Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaydırak oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Berat var yanımda. Bu Berat.
Şimdi sandalye oturacağım. Oradan ses çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor.
Oradan ses çıkmıyor.
Sen getir sandalyeyi.
Oh.
Ben ben biz başlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, başlayacağız.
Hadi gidelim.
Şimdi.
Bu kaydıraklar o kadar zor ki gidilmiyor bile, değil mi?
Evet, şimdi uy kaydırak koy.
Bu e, e, kemiğimiz kırılıyor. Kemik kemik.
Bizim kemiğimiz yok ki, tahtalarımız kırılıyor.
Of, çok hızlı gidiyorum ben.
Ben arkaya çok hızlı gittim. Cidden.
E, ben öldüm.
Oyun ismini yazacağım arkadaşlar. Alta.
Oyun ismi şey.
Oku.
Slide down. Slide down, you slide.
Çıkmadın değil mi?
Eşya slide.
Çıkma.
Böyle. Anam yine öldüm lan.
Yazarız biz.
Evet görüşürüz arkadaşlar.
Yorum siz görmezseniz biz, biz de yazıyoruz arkadaşlar. İlk videolarda Flop'un ismini yazmıştık.
Anam yine öldüm be.
Sonraki videolarda yazmamıştık. Şimdi yazıyoruz.
Sündüz nerede öldüm bak. Bak.
Hayır! Merdivenden düştüm.
Bak şimdi nerede öldüm.
Ben daha o kadar ilerledim ki.
Ben de tam son bölümünde cama çarptım, düştüm, öldüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar nerede öldüğümü göstereyim. Ben başka şekilde gösteremiyorum.
Onlar görür be. Sündüz ben uçuyorum, bay bay. Bay bay.
Tam şurası. Vallahi oraya tekrar gelmeyi aşırı istiyorum.
Oha, dünyadan uçuyordum.
Hayır. Arkadaşlar.
Acaba zıplaya zıp.
Arkadaşlar. Ben orada yine takılmıştım.
Lan ben halen takılıyorum ya. Hiç önümden geçtin.
Ben ilk bölümde takıldım.
Nasıl ya? Ben bu arada takılıp duruyorum. Niye? <laughs> Söyler misin?
Düşmeden ışınlandım. Çünkü elim şu düğmeye değdi.
Ev düğmesine mi?
Evet.
Dur bekle, ben de geleyim. İkimiz kayalım hadi.
Tamam. Üç.
Dur.
Hadi.
Üç, iki, bir.
Bir.
Ue, kanka bu ne biçim kaydırak?
Ben
Biz kaydırak getireceksin. Biz,
Berat öyle çekmeyecektik. Ben
biz kaydırak olduk. Şimdi kemiğimiz kırılıyor. Ay tahtalarımız. Lan birisi beni kıpırdattı. Ben ben helikopter oldum şimdi. Sana yaklaşıyordum, tam da öldüm.
kaydırak helikopter mi olurmuş? Ben cidden helikopter olduk ama.
Az önce beni gördün bak şurada hızlı. Sanki yemek yap yemek yapıyormuş gibi döndüm.
Arkadaşlar evet.
Berat şu an yanımda. Vaa! Bilgisayardan oynuyor. Yine Enes.
Evet. Aa, az önce helikopter oldum. Döndüm.
Lan renklerimiz aynı mı? İşte bakalım.
Bakalım. Anam ben doğduğumuz yerdeyim.
Kay Aa, kaydaklarımızın rengi aynı ama. Tek.
Bakın.
Senin rengin çok güzelmiş. Senin rengin güzel olmuş değil mi?
Her tarafım yeşil oldu benim. Çok iğrenç oldu.
Bir de sarı oldun. Bu senin sevdiğin renk mi?
Hayır.
Yeşil.
Böyle yeşili niye sevem? Ben şunu, sen bu değil misin?
Efendim?
Bu değil misin?
Evet değilim, benimki pembe.
Bir gel yanıma. Doğduğumuz yere gel.
Tamam geldim. Bak. Ben buyum.
Aynısı. Bak.
Nasıl aynısı? Ama bu.
Ama sadece tek şeyim var. Ve şeyi bak. Şeyi aynı ve alttaki şeyleri aynı.
Berat şeyi ve şunu bunun moru olsaydı ve mor burada olsaydı.
İşte bak bu ben. Tam da ben. Bak rengi tam bu. Benim rengim tam bu. Adım rengi tam bu. Benim bir de beni çalmış adam bu. Bye bye. Good morning. Goodbye board. Board.
Arkadaşlar benim buram böyle bir renk olsaydı.
Board. Sündüz bana bir şeyler oldu.
Oramda şöyle olsaydı iki tarafım. Bir de
Delirme lütfen. Son bölüm, son bölüme geliyoruz.
böyle olsaydı olurdu ama
Görüyorum son bölümü. Oha geçiyorum.
şunun mavisi bulamadım. Bunun mavisi daha koyu.
Geçiyorum son bölüme Sündüz.
Ve Nurhan'ın çok yakına yaklaştığım halde öldüm. Arkadaşlarım da, arkadaşlar siz de mi şahitsiniz? Yorumlara yazın. Ama yorum kısmı varsa tabii. Yorum kısmı yoksa nasıl yazacaksınız?
Geldim. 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 Ve tamam, başarıyla tamamlandı görev.
Nasıl?
Sabah tamam ön kayağı ava falan filan ha.
Tekrar gel. Beraber bitirelim.
Geleceğim de.
Işından var.
Kaydırak uçuyor.
Görüyorum. Arkadaşlar biz ben, ben de sizin için bitirmeye çalışacağım.
Aha.
beş dakika.
Geri dönmek için bir puan almak için bu yeşil düğmeye, düğmeye bas. Geldi mi lan? Anam geldi. Evet. Burada puan gösteriyor.
Ama diğer herkes hepimizden önde.
Tek tek gidebilir bilirsen şimdi puan veriyormuş ve rozet. Mesela bak az önce çok kolay gittim. Ya bu kadar kolay oyun yok ya.
Nasıl?
Değil mi? Buna bak, bu çok kolay.
Ben daha geçemedim.
Çok kolay ya.
Hiç düğmelere bile basmıyorum gidiyor.
Zaten gitmemizi, zaten düğmeleri basarsam bile hiçbir işe yaramıyor ki.
Aa bak yarıyor.
Bak ben sadece döndürebiliyoruz. Hadi, hadi, hadi biraz daha hızlı. Bak. Oyunu bitirmeme çok az dakika olduğu için. Pa, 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 hayır.
Did we beat the game? Uh, is to go to.
Aa, Berat yerin altına girmiş.
What have you been doing, bro? An OnlyFans for Sponge, only SpongeBob?
Orası nasıl bir his Berat'cığım?
It's not covering all of his holes though.
Arkadaşlar ben bu videoyu yapmak için çok güzel bir rengim vardı.
There's a bowling ball.
Onu kaybettim.
Why does SpongeBob have women's heels?
Bu arada bu rengi yerleş yapmak için tam on kere çıkıp tekrar girdim.
Maybe these aren't his heels. Maybe this is not SpongeBob. Missus SpongeBob. Uh, what is SpongeBob's last name?
Hayır!
Bob?
Ha?
Yo! Is this Bikini Bottom?
Ha?
That's the city.
Hangi oyuna ışınlandım?
Innocent villagers, I mean, civilians walking around.
Ee, bu ne?
Look at them. Look at that guy's face.
Arkadaşlar bence biz ben bir en sona yaklaşamadım ama rekor kırdım.
Okay, so we have the pineapple, we have uh, Squidward.
Şu kemik kırmalarda herkes rekor kırdı bence.
I hear shotgun. What is this game? Dude, first of all, I have a gun, and now there's shotgun noises inside of Squidward's house.
Bu da beraberler arkadaşlar. Kemik yani tahtalarımızı kırmaktan herkes herkes tahtalarını kırdığı için bu bir rekor olsaydı herkes rekor kazanırdı.
Patrick, really? Patrick? Long time no see, man. Your eyes, you look like you've been, uh, you've been on something.
Hatta en çok kemik kıranların arasında ben de olurdum.
Die! I got his mayonnaise.
Sen hiç, hiç bu oyunu anladın mı?
Okay, we're out of here. You stay down. Ah, the Krusty Krab.
Yok anlamadım.
Uh, the Krusty Krab. Krusty, the Krusty Krab.
Oyunda köpek alıyorsun ama bu ne biçim bir köpek?
Yeah. Are, are you okay, Miss? Is there something else in this?
Bari bir kulağı olsa.
Mister, what are you walking?
Evet.
I, I think you're going. Oh my god!
Kulak verseniz.
Oh my god! Are you alright?
Girdiğinde nasıl söyleyeyim bak.
Hey, I'm ready for work. Is there anything inside? Mister Krabs! Mister Krabs? Hey, yo, Mister Krabs, what have you been doing? What is this thing inside? Oh, just, uh, I didn't see anything.
Arkadaşlar ben oyuna girmeyeceğim.
What's inside? What? What the? What happened here?
Rezil olmak istemiyorum.
There's dead fish inside.
Yorumlara çok like atarsanız belki girerim o köpek oyununu.
He just hides bodies in here. Look, I didn't see anything. The real Mister Krabs! Mister Krabs, what happened to everyone, man?
Yoksa asla girmem.
Arg, my boy. You know what day it is? Debt collecting day.
Çünkü herkesin önünde rezil olmak
I've got a list of
Aha,
istemiyorum.
people I need you to have go to Squidward's house and collect the
sandalye oyunu, oyuna sandalye alıyorsun. İstediğin
Gideceğim.
overdue.
renk.
Mister Krabs, I, I don't like where you're taking this, man.
Girmek üzereyim.
I, I, I'm an innocent fry cook person. Do I have to do this, man?
Gitmek üzereyim.
Minutes later. Press E to kick down the door. Hey, yo, what's popping, Squidward? Where you at? Squidward! What happened to you, man? No, don't do it, SpongeBob! No!
Arkadaşlar bir saattir böyle yuvarlanıyorum.
Oha, oyunda yüz kere yürüyüp atlıyorsun.
Third objective, go to Patrick's house to collect the overdue drug money.
Gireceğim lan.
Dude, what am I playing?
Tam sekiz saat olmuş.
I thought this was like a family-friendly game where, you know...
Arkadaşlar ben yine de rekor kırdım. Ben bu videoyu burada bitiriyorum.
Uh, Mister Krabs sent me.
Bay bay.